Selamlar. Playlist'te Wallride yarışları başlasın.
Ya. Bunu oynadıydık Allah ben ben senin beynine sokayım ya.
Olsun olsun olsun, bu güzel Kaan. Allah'tan birbirimize çarpmayı kapatmışım.
Bak baba tekte geçti.
Ağzına sıçayım, inemedim dur. Bay
Evet tekte geçtim.
Bekle. Geliyorum. Ben de tekte geçeceğim.
Ananı çarp.
Evet. Ben de tekte geçtim.
Geldin mi lan?
Geldim. S A.
Gelmiş az.
Evet. Şöyle bir bitirelim. Evet, son ka kaç playlist en son görmüştüm.
Ananı dur.
Bekle. Abi bak burası zor işte, ben dönüşü yapamıyorum.
Aa bunu da tekte geçtim. Abi easy. Bu kadar kolay mıydı ya?
Hayır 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 hayır, ucundan düştüm, ucundan düştüm. Söverim.
Aman kapara diyor ya. Aman. Ananı satayım. Gördün mü beni?
Hayır.
Ben seni gördüm.
Ve geçtim. Okey.
Evet bunu da tekte yap. Aman. Bunu ikincide yap. İkinci tur oluyor.
Oğlum ta niye böyle etraftan dolaştırmışlar? Çok saçma olmuş. Sakin sakin.
This has been another episode of Chakra Attack with Doctor Ray D'Angelo Harris.
Evet, ikinci tur. Bilerek first person'da yapmıyorum ha Kaan. Yoksa
Oğlum bunu first person'da yapan da ne bileyim.
gerek yok yani, aynen.
Da ben bu arada bitirdim ha. Bitirirsem.
Bekle, geliyorum ben hemen. Ben de hemen son turdayım. Şurayı da yaptım mı bitiriyorum.
Değil mi? Kesinlikle.
Kaan dur, bitirme. Şeyin önünde bekle. D N F olmayayım. Ama D N F.
Sen ikinci turdasın değil mi?
Aynen aynen.
Ş- e, yukarı mı çıkmaya çalışıyorsun, aşağı mı inmeye çalışıyorsun?
Aşağı iniyorum.
Ha, iyi o zaman.
Ya abi bak şu demirlere takılıyorum hep ya. Of.
To myself a lot. You know, sometimes I just stand in front of the mirror with no clothes on and say, you like this? You want some of this?
Oh, I know. I get it. You're an adult loser. You're pathetic. Every show you do this. No, I'm sorry. You know the rules. Sorry, everybody. See, we're vibrant liberals. We love each other, but we've got massive Can't quite get along.
S A. Bekle Kaan, bitirme.
Bitti mi?
Shattered long ago.
Dur bitirme. Geliyorum.
You know, it was, it was called the eighties, but I picked up the pieces and glued it together with bourbon and acting out sexually with not that very attractive of a woman.
S A.
Okay? So speak for yourself.
A S.
I'm speaking for the show,
Tamam bitir.
Son.
dictard. Chattersphere, hosted by me, Michelle Banks, with sidekick support work from you until your contract runs out.
Ha sonunda ya. Şey. Yaptık sonunda.
Oradaki yuvarlağı gördün mü?
Tamam dur, buraları zaten şey yapıyoruz.
Eğer yine o A T abi o A T'yi vermesi bozuk var ya kesin.
Evet, devam ediyoruz. Kaan, senin A T V beni alır her türlü bu arada, ben diyeyim.
O,
Yani hız olarak. Ben de bir A T V alsam iyi olacak.
o bu bozuk ya.
Sen nereden gidiyorsun?
La AYBARS.
Oğlum sen nereden gidiyorsun? Evet, buraları first person'da yap, yap Kaan, yoksa ölürsün.
Bizde ve gör.
Allah. Heh.
Yaptı mı lan?
Tabii oğlum. Ağzına sıçayım, kaza yaptım. Heh. Ya oğlum gidip de o koskoca direğe çarpıyorum ya Kaan. Of, checkpoint, checkpoint almadım sandım lan.
Bir daha çarpsana.
Almışım. Evet, first person'a geri döndük. Kaan bana çarpma, başka bir şey istemiyorum.
This is D J George keeping the flame alive in the city that tastes for God.
Sikeyim ben böyle şey ya.
Sövme, sövme.
Beklesene falan ya da git bitir ya. Aa, yok hiç uğraşamayacağım.
Hayır hayır bitirmeyeceğim. Şeyin orada beklerim.
Terrible to hear about the storm and flood in Liberty City.
Hayır.
I mean, to think of all those bicycles and fedoras just washing away.
Of. Oğlum ben tekte yapıyorum buraları bak. A T V ver bana, bütün wallride'ları yapayım.
Hayır, bunun yaptığı şey çok sakat ya. Yaptığı wall ride.
Kanka şeyden yap. First person'da yap. Öyle bin kat daha kolay oluyor. Bu A T V ile yap, şey yapamazsın yani normal. Three person'dayken yapamazsın. Be tek finish'in orada beklerim.
Gideceğim.
Bitti mi bu arada? Burada bitiyor herhalde. Dur abi, Kaan gelene kadar.
Bitir ya. Hiç uğraşamayacağım.
Dur dur dur. Yapıyorsun zaten oğlum sen de tekte. Kaan gelene kadar şurada yerde iki, iki tane göz yaptım.
Bunu yapmadık.
Ama güzel bu. Bak çarpmadan sakin sakin gidelim.
Nasıl benim internetim kötü diyeyim ben sana.
Oo. Desene yine yandık.
<laughs> <laughs>
<laughs> <laughs> Allah'ım yara artık alıştım adamın. Lan dur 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 first person first person. Oğlum ben first person'dayken yapmadım, dur.
Bu ne, bu ne ya? Ne f- first person? Hay annenin. İyi mi oldu şimdi?
Aynen. Oha yollar çok dar lan.
Abi arabanın arabanın burnu çarptı yere, ikinci oldum.
Ağzına sıçayım. Benim de garip bir şey oldu, bir dakika.
Üç.
First person almayacağım, dur.
Ay anneni. Evet.
Ha.
Bir
Bak bazı yerlerde first person'da olmaman gerekiyormuş. Bunu anlamış olduk.
günaydın.
Günaydın, günaydın.
Ananı satayım. Bu nasıl wallride ya?
Güzel alright. Hayır. Lan ne oluyor? Ha. Düzeldim. Oha ben anında uçtum Kaan aşağıya. <laughs>
Ya bu nasıl wallride Allah'ını seversen ya.
Bak burada taktik ne biliyor musun? Yavaş geleceksin aslanım.
AYBARS hızlı git.
Oğlum yavaş geleceksin ki öyle geçersin.
Puh.
Aha geçtim.
Ya hay anayın. Hay anayın.
Yes. Oo ileride koskoca bir yer var. Dur Kaan, bu çok zevkli.
We sell your dreams.
Evet.
Ya oğlum ya geçilmiyor bu. Yavaş geçeceğim dur.
Ya hadi Kaan, seni mi bekleyeceğim ya?
Tabii. Ben seni bekledim.
<laughs> Aa bitiyor lan burada, dur.
We'll end your
Karşıda finish var.
with pointless degrees
Dur dur dur. Lan ben nasıl geçeceğim burayı?
Bak soktumun yerinde kayıyorum hep ya.
Hmm, şuradan geçecekmişim.
hair.
Kaan ileride zor bir yer. Abi ben de takıldım, dur.
Like twat.
Geçemedim.
By the power station.
Oğlum sen yavaş geç oradan, yavaş geç. Hızlı geçince olmuyor.
The kids are giving each other brain
İşte bu. Burada bir wallride daha varmış.
Sakın bitirme ha.
Tamam tamam.
three point four percent.
Ama yanlışlıkla bitirebilirim. Sakın sakın bitiriyorum. Evet, yarışımızı bitirdik. Hadi gel Kaan, bitir şunu.
Ben aşağı düş.
<laughs> Ha.
Aşağı atladı.
Ama ben yine kaybettim bu arada. Galiba.
Bilmiyorum.
Hmm. Şu sevinç gösterimi de bir değiştiremedim ya.
Ama yine yenildim. Evet, playlist burada bitti. Kaan, ne yaptın?
Hiç.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şey.
Neyse, bitiriyoruz videoyu. Evet, iyi günler.